Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Abilerim, bugün inşallah sizlerle Enbiya suresinin 82 ile 94. ayetleri alacağız. Bu ayetler Eyüp Aleyhisselam'dan, İsmail Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Zülkifl ve diğerlerinden bahsediyor. Ve biliyorsunuz bu kısalar Allah Celle Celaluhu niçin Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildiriyor? Yani laf olsun için mi? Yok. Ya zikra lil abidin. İbadet edenler için, hakkıyla Allah'a tevekkül edenler için bir nedir? Bir hatırlatmadır Allah diyor. Yani ey müminler, bu kıssaları hayatlarınızda tatbik edin, ibret alın. Bunlar laf için gelmiyor. İbret almamız için. Enbiyalar bu şekilde sıkıntı çekmişlerdir. Biz ne çekiyoruz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne sıkıntılar çekmiştir. Eyüp Aleyhisselam ve diğerleri. Eyüp Aleyhisselam 18 yıl boyunca vücudu yara oldu. Zenginken fakir oldu. Birçok koyun sürüsü vardı. Hepsi gitti. Çocukları öldü. Tarih kitaplarında böyle geçer. Ama sabretti, sabretti, sabretti. Hatta hanımı bile yanından gidecekti. Çekip gidecekti. Öyle bir his geldi kalbine. Ama ne oldu? Sonunda Allah Tebareke ve Teala bu sabrından dolayı onu mükafatlandırdı ve yaraları iyileşti. Ondan sonra tekrar zengin kıldı. Tekrar başka eşten çocukları oldu. Hepsi geri geldi elhamdülillah. Ama isyan etmedi. Değil mi? Şimdi ufak bir musibetle karşı karşıya kalanlar isyan ediyor. İyi biliyorum. Bir Müslüman kardeşim, hocam diyor, hocam. Ne? Hayırdır? Ya diyor, bak 10 yıl boyunca benim çocuğum olmuyor. Benim Rabbim beni neden görmüyor? Adeta böyle. Ana ma şeyfni Rabbi. Benim Rabbim beni görmüyor mu? Bak adam dün evlendi. Şu kadar çocuğu var, şu, şu, şu örnekler veriyor. Benim çocuğum neden olmuyor hocam diyor. Dedim ki bana bak. İsyan etme. Bak Allah vermiyorsa bir hikmeti vardır. Yapma etme. Öyle diyordu. Abilerim inanın. Bir sene sonra hanımı hamile kaldı ve bir erkek çocuk dünyaya getirdi. O erkek çocuk nedir biliyor musunuz? Buradan delik vaziyetteydi. Hortumla yediriyorlardı sütü. Şu an o kardeşimiz hastane kapılarına gidip geliyor, gidip geliyor, çıkmıyor orada. Al sana bir musibet. Al sana bir musibet.
Allah vermiyorsa bir hikmeti vardır. Hikmeti vardır ya. Ya Rabbi veren sensin. Alan sensin. La i'tirad ala hikmeke ya Rab. Senin hükmüne itirazım yoktur ey Allah'ım diye bir kişi demesi lazım. Eyüp Aleyhisselam 18 yıl boyunca sabretmiştir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Yusuf ve İbrahim ve diğerleri. İşte bu kıssalar bize bir ibrettir.